Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere İslam'ın 5 temel şartından biri olan zekat hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Zekat hem mali bir ibadet hem de toplumsal dayanışmanın önemli bir aracıdır. Peki zekat nedir? Kimler zekat vermekle yükümlüdür? Zekat kimlere verilir? Ve farklı mal türleri için zekat nasıl hesaplanır? Gelin birlikte bu soruların cevaplarını keşfedelim. Zekat, İslam dininde belirli bir mal varlığına sahip olan Müslümanların bu varlıklarının belirli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Kelime anlamı olarak temizlenme ve artma anlamına gelen zekat, malın bereketlenmesine ve kişinin manevi olarak arınmasına vesile olur. Zekat, Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette namazla birlikte zikredilir ve Müslümanlar için farz kılınmıştır. Zekat vermekle yükümlü olmak için bazı şartlar vardır. Öncelikle kişinin Müslüman, akıl sağlığı yerinde, ergenlik çağına ulaşmış ve hür olması gerekir. Bunun yanı sıra kişinin nisap miktarı denilen belirli bir mal varlığına sahip olması ve bu varlığın üzerinden bir yıl geçmiş olması şarttır. Nisap miktarı 80,18 gram altın veya bunun karşılığı para veya ticari mal olarak hesaplanır. Zekat genellikle malın veya paranın %2,5 oranında verilir. Allah Celle Celaluhu Bakara suresi 43. ayete buyuruyor ki: Namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin, rükû edenlerle beraber rükû edin. Yine Allah Celle Celaluhu Bakara suresi 277. ayette şu müjdeyi veriyor müminlere. İman edip iyi işler yapan, namaz kılan ve zekat verenler var ya, onların mükafatları Rableri katındadır. Onlara korku yoktur, onlar üzüntü de çekmezler. Zekat, belirli kişi ve gruplara verilir. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi 60. ayette Allah Celle Celaluhu zekat verilebilecek 8 sınıfı belirtmiştir. Fakirler, miskinler, yoksullar, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenler, köleler, borçlular, Allah Celle Celaluhu yolunda cihat edenler ve yolcular. Ayrıca zekat verirken akrabalara öncelik vermek önemlidir. Özellikle yakın akrabalar arasında ihtiyaç sahipleri varsa zekat onlara verilmelidir. Ancak zekat verilen kişinin temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bir miktar olmasına dikkat edilmelidir.
Zekat, anne baba, eş ve çocuklara verilmez çünkü onların nafakası zaten kişinin üzerine farzdır. Zekat, farklı mal türleri için farklı şekillerde hesaplanır. İşte bazı örnekler. Birinci para ve altın, naylon, gümüş, nisap miktarına ulaşan para, altın veya gümüş için %2,5 oranında zekat verilir. Örneğin 80,18 gram altın değerinde bir birikiminiz varsa, bunun %2,5'i zekat olarak verilir. İkinci ticari mallar. Ticaret için alınıp satılan malların değeri nisap miktarına ulaşıyorsa, bu malların toplam değerinin %2,5'u zekat olarak verilir. Üçüncü tarım ürünleri. Tarım ürünleri için zekat oranı sulama yöntemine göre değişir. Eğer ürünler yağmur veya doğal kaynaklarla sulanıyorsa %10, sulama masraflı ise %5 oranında zekat verilir. Dördüncü hayvanlar. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar için belirli sayıların üzerinde zekat verilir. Örneğin 40 koyun için bir koyun zekat olarak verilir. Beşinci hisse senetleri ve yatırımlar. Hisse senetleri ve diğer yatırımlar için de zekat verilir. Bu tür varlıkların değeri nisap miktarına ulaşıyorsa %2,5 oranında zekat verilir. Zekat sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Zekat sayesinde zengin ile fakir arasındaki ekonomik uçurum azalır, toplumda dayanışma ve yardımlaşma artar. Zekat, ihtiyaç sahiplerinin temel ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olurken, toplumda huzur ve barış ortamının oluşmasına da katkıda bulunur. Ayrıca zekat veren kişi, malının bereketlendiğini ve manevi olarak huzur bulduğunu hisseder. Zekat, İslam'ın sosyal adalet anlayışının en güzel örneklerinden biridir. Hem bireysel hem de toplumsal hayatta önemli bir yere sahip olan bu ibadet, Müslümanlar arasında dayanışmayı güçlendirir. Eğer siz de zekat vermekle yükümlüyseniz, bu kutsal görevi yerine getirerek hem dünyevi hem de uhrevi kazanımlar elde edebilirsiniz. Unutmayın, zekat bir yük değil, bir nimettir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.